فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا, musibetler gelmişken yalvarıp yakarsalardı, ancak öyle olmadı. وَلَاكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ, ancak onların kalpleri katılaştı. Ayetin son bölümü. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Biri lazım onlara bu yaptıkları gidişatı, bu yapıp ettiklerini onlara süslü göstersin. Hani onlar icraatı yapıyorlar, şeytan da onların yaptığı icraatı onlara süslü gösteriyor. Onlar şöyle bir niyetleri var, böyle yapmak, böyle etmek istiyorlar ama böyle çok sırıtıyor. Birinin onlara iyi oluyor, iyi ya diye yağlaması lazım. Birinin onları bu yaptıklarına dair teoriler sunması lazım. Hani kötülük yap, yapmak, yapan, yapmış olan kimseye şey veren kimse, ya sadece sen kötülük yapan değilsin ki, hem o kadar da kötü bir şey değil bu şimdi. Te, şeklinde tezyin, süslemelerde bulunacak onun için. Şeytan onlara yapıp ettiklerini, مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, yapıp ettiklerini süslüyordu buyuruyor Allah Azze ve Celle. وَزَيَّنَ لَهُمْ, süsledi onlara eşşeytanu şeytan, مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, her neyi yapıyor idiyseler. Dolayısıyla sürecin içerisinde o menfi istikamette de bir, ne diyelim, yani haşa Allah Azze ve Celle'ye karşılık değil ama orada da o sürece teşvik eden, çağıran birisi var. Yani Hakk'a çağıran Allah Azze ve Celle, buna teşvik eden Allah Azze ve Celle, gelsinler diye elçi gönderen, uyaran, hatta gerekirse musibet ve sıkıntılarla لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, dönsünler diye bu denli istekli, talipli olan bir hayır istikametinin çağrıcısı var. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah esenlik yurduna çağırıyor. Peki şer istikametinde böyle bir çağrıcı, ondan sonra davet edici, ondan sonra teşvik edici yok mu? Var. Şeytan. Tabi yani Cenab-ı Hakk'a karşılık değil ama Allah'ın Azze ve Celle'nin hikmetiyle orada böyle bir varlık insanlığın kötülükler yönünde sapması için kuvvetli bir irade ve azme sahip. وَلَا أُضِلَّنَّهُمْ وَلَا أُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَا آمُرَنَّهُمْ diye ta Allah Azze ve Celle huzurunda onları kesinlikle saptıracak, onları kesinlikle ümitlendirecek, onları kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin yarattığını değiştirmeye sevk edeceğim diye kasem etmiş, yemin etmiş. Onların çoğunu şükreder bulamayacaksın diye وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Ademoğlu aleyhinde böylesi bir garaza sahip ve doğan her çocuktan nebilere, resullere varıncaya kadar hepsi üzerinde belli bir surette e, girişimlerde bulunabilen bir varlık. Dolayısıyla şer cephesi öyle sahipsiz değil. Orada işte yola giriyorsunuz, ne hoş geldin diyen var, ne bizim buraya geldin, neye gittin diyen var. Öyle olsa o zaman yani orada Ki süreç öyle ucu tıkalı olsa o zaman hayır istikameti mecburi bir istikamet gibi olmuş olur. Ama öyle değil. Oraya girenlerin de önü açık. Orada da teşvik görüyorlar. Orada da tazik görüyorlar. Orada tezyin süslüyor. Her adımda daha iyisi olacak. Daha fazlasını teşvik ediyor. Gel bu sefer bu kadar yaptın, daha fazlasını yap, devam et diye tezyinde bulunan ve kötülükleri onlara, onları kötülüklere çağıran illa en da'avtukum festecebtum li, ben sizi sadece çağırdım, siz de bana icabet ettiniz. Bak o da çağırıyor ve yapıp ettiklerini güzel gösteren, onları tahrik eden bir karşı unsur var. Şeytan. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ. Ama bu şeytan onların yaptıklarını onlara süslü gösteriyor. Onların yöneldikleri istikameti onlara beziyor. Onların on, onlardan yana bir menfi bir şey var. Üstüne şeytan daha fazlasını koyuyor.
İnneme yed'u hizbehu.
لِيَكُونُوا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ. O ancak kendi hizbini, kendi etrafındakileri ateşin halkı olsunlar diye çağırıyor buyuruyor Allah Azze ve Celle. Fakat o çağırırken gelin ateşe diye çağırmıyor. Allah Azze ve Celle innema, yani ancak işin aslında o onları ateşe çağırıyor. Fakat dünyada onları çağırırken gelin ateşe girin diye çağırmıyor. Ne diyor? Bazen diyor ki Allah affeder, bazen diyor ki yani sen şimdi bunu yapacağım diye korkuyorsun ama millet dünyanın günahını götürüyor. Eğer onlar cehenneme girecek olsa sana zaten cehennemde yer kalmaz. Ve benzeri farklı farklı düşünceler ile onu e, girdiği yanlış istikamette e, teşvik eden, daha rahat hissetmesini sağlayan, davet eden bir yaklaşım içerisinde. Fakat kul tabii ki ona paçayı kaptırmış değil. Onun bu söylediklerinin e, aldatıcı olduğuna, olduğu hususunda sürekli uyarılıyor Allah Azze ve Celle tarafından. Ta atamız Adem'de de böyle oldu. Ben sizi uyarmamış mıydım dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla o uyarı Allah Azze ve Celle katından şeytana karşı Adem oğluna her zaman yapılıyor. O düşüp kalktıkça da bak şeytana uydun, şu hale geldin. Aynı istikamete bir daha girersen şeytan seni yine aynı süreçlerin içerisine sokacaktır. Bu iradeni bu şekilde menfi biçimde kullanma, bu tarafa gel.